Ve geçen sezonki konuya değindi Başkan Yüksel Yıldırım. Şunu söyledi. Taraftarı dinledik, acele karar verdik e, ve şunu gördük dedi. Fuat Hoca, biliyorsun ki Fuat Hoca'ydı. E, Fuat Hoca'yı gönderdik. Onun yerine e, altyapı koordinatörü, direktörü Yücel Uyar geldi. E, Yücel Uyar da tabii ki ne kadar devam ettirebilir ki Yücel Hoca da bunu hep söyledi. E, keşke hocamızla sezon sonuna kadar devam edilseydi de böyle olmasaydı. Hiç değilse takım hani hocaya alışmış, oydu buydu derken bir şekilde giderdi ki başkanı da söyledi, belki de playoff oynayabilirdik cümleleri var.
Yani biraz geçen sezonu gözden çıkardılar tabii e, Fuat Hoca'nın gönderiliş sürecinde.
Hı hı. Evet.
Tamamen artık yeni sezonun planlaması.
Ve başkan da artık bunu yapmak yerine öfkeyle kalkan zararla oturur diyerek e, biraz daha hocaya zaman vermek istedi aslında, dediğimiz gibi.
Şimdi vermek istedi ama bunu söylerken birazcık da e, ucunu açık bıraktı aslında.
Hı hı.
Bekara eş boşamak kolay. E, efendime söyleyeyim, bugün hocayı gönderirsek öbür maça takımı kim hazırlayacak? Yani bunlar açıkçası bir kötü sonuçta daha <laughs> tekrardan gündeme geliyor. Yani biz hocamızın arkasındayız. Hayır kardeşim, e, uzun lig maratonunda biz Bayram Hoca'ya sonuna kadar güveniyoruz.
Ya,
Hocayla sezonu bitireceğiz bir açık tarzında bir açıklama yapmadığı için hocayı yine e, biraz açıkçası ateşlerin içinde bırakmış oldu Yüksel Yıldırım.